Bakalım.
Selam. Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam, ben buradayım. Bana bak, bana bak bakayım. Ha.
Dedem hep okey oynuyor.
<laughs>
İnternette. Günah olur mu olmaz mı?
Güzel. <laughs> Dedesi. Deden yanında değil, değil mi?
Değil.
Evde mi?
Evde
Şu anda okey mi oynuyor?
oynuyor.
Oynuyor. <laughs> Evet, güzel delikanlının dedesi internette okey oynayacağına internetten Kur'an-ı Kerim dinle. <laughs> İnternetten hadis paylaş. İnternetten güzel şeyler paylaş. Tabii işin bu olması gerekeni ama sorunun cevabını da vereyim. Delikanlının Allah bağışlasın. Sorusunun cevabını da vereyim. Efendim, kumarla, yani kumar anlamında okey veya işte benzeri oynamak, satranç dahi olsa, ki hani satrança bazı alimler akıl oyunu olduğu için caizdir demişler. Ama kumar işin içinde olduktan ve kalp kırılıyor olduktan sonra mutlak manada hepsi haramdır. İnternette okey de en azından mekruhtur. Onu kumar kapsamına koymak mümkün değildir. Çünkü zamanı böyle şeylerle değil daha iyi şeylerle harcamak doğrudur. Mekruh olduğunu söyleyebilirim efendim. Peki.